Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir yemek tarifimiz var. Ee, patlıcanlı etli bir yemek yapacağız fırında. Bunun için ilk önce gerekli olan malzeme, ben marketten bir paket dört yüz gramlık kuşbaşı et aldım. Onu küçük küçük doğradım. İlk malzememiz bu. Sebze olarak da beş altı tane orta boy patlıcan. Ee, domatesimiz küçük olduğu için sekiz on tane ayırdık. Çok küçük çünkü bunlar. dört tane köy biberimiz var. iki tane kapya biber var. beş altı tane de küçük havuç var. Ve beş altı diş de sarımsak var. Sarımsak oranını siz isterseniz biraz daha fazlalaştırıp veya azaltabilirsiniz. Biz çok sevdiğimiz için biraz fazla tutacağız. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi kızarttık. Domates, biber, patlıcan. E, domatesleri çiğ olarak koyduk. Üzerine bir, e, bir yemek kaşığı biber salçası koyduk. Şimdi haşlanan etimizi döküyoruz. Daha sonra da baharatlar, bir yemek kaşığı, pardon, e, bir tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı kekik, bir tutam da pul biber attık mı hepsini bir güzel karıştırırız. Ondan sonra fırına vereceğiz. Evet arkadaşlar, tepsimizi e, hazırladık. Üzerine de biraz iç yağı kıydık. Şimdi fırınımıza atıyoruz. Daha önceden iki yüz otuz derecede ısıttık fırını. Aynı derecede kalsın yine. Yarım saat veya otuz beş dakika sonra bakacağız. Evet arkadaşlar, yarım saat oldu. Fırınımızı açtık. Bakıyoruz şöyle. Oh, misler gibi yemeğimiz pişmiş.
Gördüğünüz gibi yemeğimizin salçası da çok güzel, rengi de çok güzel. Bakıyoruz şöyle etine. Eti de pişmiş. Pilav yaptık. Pilavın yanına şöyle servisimizi aldığımız zaman pilavla beraber çok güzel gidebilecek bir yemek. Afiyet olsun.